Videoo.io'dan hepinize merhaba. Bugün sizlere Videoo.io'nun yapay zeka ile özet çıkarma modülünü göstermek istiyorum. Gerçekten uzun metrajlı içeriklerinizi çok kısa sürede birkaç tuşla rasyonel seçimler yaparak kısa içeriklere dönüştürebilirsiniz. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi burada bir filmimiz var. Film 45 dakika uzunluğunda aşağı yukarı. Buradan AI Summary menüsüne gelerek istediğimiz uzunluğu belirtiyoruz. Diyelim ki 2200 saniyelik bu filmden misal 600 saniyelik bir özet oluşturmak istiyoruz. Videoo.io içerikteki bütün konuşulanları anlıyor ve bize sadece Create AI Summary tuşuna basmak kalıyor. Yani bizim için yapay zeka ile özet çıkar. Evet, özetimiz hazırlandı. Videoo.io yapay zeka modülünü kullanarak içerikteki bütün konuşulanları anladı ve bölümlere ayırdı. Her ayırdığı bölüme bir isim verdi. Bir satırlık bu bölüm hakkında yorumda bulundu ve bir önem derecesi atfetti. Gördüğünüz gibi bütün bölümler, bütün konuşulanlar filmin içerisindeki burada mevcut ve önem dereceleri her bölüm için mevcut. İki tane strateji olabilir burada. Elle istediğim bölümleri seçebilirim. Arife Kütahya Porseleni misal, Japon misafirler, kaçırılma anı, logar ve korku. Bu seçtiğim bölümlerden 4 dakika 49 saniyelik bir özet oluşturacak şimdi. Eğer buraya Create AI Summary tuşuna basarsam. Ayrıca ön izlemesini de burada görebiliyorum. Yahut şöyle bir şey yapabilirim. Diyelim istediğim özetin uzunluğunu buradan slider'dan belirleyebiliyorum. Yapay zeka benim için videonun hangi kısımlarının önemli olduğunu tespit ediyor. Otomatik olarak yapıyor bunu ve bana sadece ne kadar uzunlukta bir özet istediğimi seçmek kalıyor. Gördüğünüz gibi özet süresi kesikli artmakta. Yani çünkü bölümleri rasyonel ayırdığı için anlam bütünlüğü açısından sadece 7 dakika 31 saniyelik ya da 9 dakika 16 saniyelik bir özet oluşturabileceğini bize belirtiyor Videoo.io'nun yapay zeka modülü. Bu da anlam bütünlüğünü koruyor ve kaliteli bir özet oluşturmasını sağlıyor. Diyelim ki 6-5 dakikalık veya 6 dakikalık bir özet oluşturalım istiyorum. Tek yapmam gereken Create AI Summary tuşuna basmak ve yeni proje otomatik bir şekilde oluşturuldu. Bu oluşturulan otomatik projede yapay zeka ile oluşturulmuş bu yeni özet kısmında gördüğünüz gibi çok sayıda önceki içerikten kullanılan kısım var. Bütün içeriğe ulaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi değişikliklerimiz. Ayrıca beğenmediğimiz bir yer olsa misal bunu silip tekrar bu bölümü üzerine alabiliyoruz. Ya da bu bölümü uzatmak istiyorsam burada kendisine yer açıp buradan daha uzun bir kısım alabiliyorum. Gördüğünüz gibi AI özetin üzerine istediğimiz bütün düzenlemeleri gerçekleştirebiliyoruz.
Hareket yapmadan dinlemem gözünüze.
Gerçekten Videoo.io'yla uzun içeriklerden kısa içerikler üretmek çok kolay. Baktığınız için çok teşekkürler.